Merhaba. Bontec'in ufak ekranlar için olan askı aparatını inceleyeceğim. Kutu açılışıyla başlayalım. Kutunun içinden duvar, dübeller, vidalar çıkıyor. Ürünün kendisi bu şekilde. Bir de kurulum kılavuzu şu şekilde. Bu VESA tarafı. Şöyle slot var. Onun içine bu şekilde giriyor. Şuradan vidalayıp sıkıştıracağız. Bu şekilde sağa sola dönüyor. Yukarı aşağı dönüş de var ama herhalde onu şuradaki ayardan yapacağım. Sıkıştıracağım. Bunu mutfak için almıştım. Uygun olan şeye bakalım. VESA'nın 75'e 75'lik bir şeyi olması gerekiyor. Desteği bağlayacağımız cihazda. Şöyle 75 buradan, 75 buradan ya da 10'a 10'luk. Paketin içinde de 4 tane dübel var. Vida var. Uzatmak için pullar var. Bu da uzatma plastikleri olsa gerek. Televizyonun arkasına gelen kısmı 4 tane kısa vida çıkıyor içinden. Onlarla vidalayalım. Şu şekilde takılacak.
Arkaya müdahale kolay olsun, işte buradaki anten kablosu bükülmesin diye daha çok kısa olan şeyleri tercih etmedim. O yüzden böyle uzak duran, biraz mesafesi olan bir askıyı tercih ettim.